Arkadaşlar tanımadığımız bir kişi troll yapacağız şimdi. Kerem var yanımda. Abi hemen kaçacağız.
Ziline basıp basıp kaçacağız arkadaşlar.
Abi. Abi olay olay olay.
Adamlar geliyor.
Ne yapacağız?
Bak bunlar taşındı. Aa, Kur'an'ı unutmuşlar.
Şu kapı taşınmış arkadaşlar. Şuradaki.
Bilmiyorum.
Abi sapık.
Açmaz ki.
Abi.
Aga bak. Bak. <laughs> Bence evde yoklar bu arada.
Bence de yok. O birinci kattaki çocuk Ediz abi.
Aha, Eski
Orada şarjım bir. Her an bitebilir. Neyse gel Kerem, basıp kaçacağız abi. Şarjım bir ya.
Eski videolarımızda vardı arkadaşlar, hatırlarsanız. Gereksiz Brawl.
Tutana troll.
Brawl Stars şeyleri. Sonra da yoktu.
Abi şarjım bir. Hemen bas kaç.
Abi ikinci
Üç de olabilir abi.
İkinci kat abi.
İki yoksa üç. Orada hemen kesilebilir. Çünkü şeydeyiz. Bir şarj. Geldik ikinci kata. Kerem gel. Sen bas, benim bacım açık. Üçüncü kata.
Bir yerde
Bir, iki, üç. Gel. Abi. Kimsenin göremeyeceği yere saklandık. Abi. Neyse ki ben videoyu kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay. İyi oldu.